Gri Dosya programından herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Suriye dosyasına devam ediyoruz. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Türk Dış Politikası ve aynı zamanda göç uzmanı akademisyen Alper Yılmaz bizlerle birlikte. Hoş geldiniz kanalımıza.
Hoş bulduk tekrardan.
Evet, Suriyelilerle ilgili Suriye dosyası ile alakalı oldukça güzel içerikler ürettik sizlerle. Daha önceki videolarımızda Suriyelilerin Türkiye'deki hakları, kamu politikaları, Türkiye'ye bakış açısı, biz Türklerin Suriyelilere bakış açısı gibi konular üzerinde konuştuk. Ve son çektiğimiz videoda da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının, Türk vatandaşlarının, Suriyelilerin oradaki huzur sağlanınca ülkelerine geri dönmeleri istendiği yönünde bir sonuç çıkmıştı o videoda. Peki buna istinaden o zaman şunu sormaya planlasak, daha doğrusu bunun yanıtını istesek sizden. Suriyelilerin Türkiye'deki geleceği ne olacak? Nereye doğru gidiyor?
Tabii ki. Yani öncelikle şunu söyleyeyim Özgür Bey. Suriyelilerin Türkiye'ye gelmesi neredeyse 10. yılını tamamladı. İşte Arap Baharı'nın başlangıcından günümüze kadar olan süreçte neredeyse 10 yıl geçti. Ve bu süreç içerisinde şunu gördük. Gelen Suriyeliler Türkiye'de düzenlerini kurdular. İşte Türkçeyi öğrendiler, Türk arkadaşlarıyla ilişkileri belli bir seviyeye getirdiler, meslek sahibi oldular, çalışma izni aldılar, evlilik yapanlar oldu. Hatta vatandaşlık alarak gelecek planlarını Türkiye'de kalma üzerine kurmaya başlayan birçok Suriyeli var. Diğer videoda da ben söylemiştim, hani vatandaşlığa nasıl bakıyorsunuz diye şu an soracak olsak belki de %80'i, %90'ı Türk vatandaşlığı almak isteyeceğini söyleyecektir. Bu durumda tabii bu kişilerin ülkelerine geri dönüş istekleri bence sınırlı olabilir. Yani bu insanlara işte hadi birden kalk, işte ülkene dön veya işte seni Suriye'ye götüreceğiz demek zor. Çünkü hani bu insanlar artık belirli bir düzen kurdular burada ve o düzenlerini yıkmak istemeyeceklerdir. Dolayısıyla tamamen hani Türkiye'de kalmaya sıcak bakan birçok Suriyeli olacağını tahmin ediyorum ben. Bu sebeple geri dönüş beklentisi veya onları hani dışlamak yerine uyum süreçlerini hızlandırmak bana daha realist bir davranış gibi geliyor bu süreçte. Yani hani kabullenelim veya çok iyi dost olalım, çok sevelim demiyorum elbette. Bu hani işte daha önceki videoda da söylemiştim. Bu artık bir tahammül noktasına geldi. Yani hoşgörüden ziyade. Dolayısıyla Ön yargılardan arınmak, nefret söylemlerinden uzak durmak ve belki de en önemlisi, yani ekonomi açısından en önemlisi, nitelikli olan Suriyelilerden faydalanmak yoluna gidilebileceğini düşünüyorum ben. Ki bu da zaten yapılıyor yavaş yavaş. İşte istisnai vatandaşlık çerçevesinde Suriyeli iş adamları, Suriyeli işte akademisyenler, bilim adamları, doktorlar, mühendisler artık yavaş yavaş kamuda veya özel sektörde görev alıyorlar. Bunların da hani aslında nitelikli iş gücünün üretim sürecine katılması bence Türkiye'nin ekonomisinin gelişmesi açısından da realist bir durum yaratıyor. Dolayısıyla hani onları böyle işte göndermekten ziyade, çünkü 10 yıl olmuş bu insanları artık böyle birden de göndermek çok zor. Bir de bunun bazı esasları var. Birleşmiş Milletler'in kriterleri var. Gönüllülük esası olması lazım mesela. Hani şu an işte hep böyle sosyal medyada, kamuoyunda görüyoruz ya, işte Suriyelileri toplayalım, işte otobüslere bindirelim, gönderelim, işte birkaç yüz lirada para verelim ellerine. İyi tamam ama hani acaba Suriyeliler dönmeyi istiyor mu? Çünkü siz kabul etmişsiniz onu ve işte geri göndermeme ilkesi diye bir ilke vardır mesela uluslararası hukukta. Sonuçta gönüllülük esasına dayanan bir süreç olduğu için gitmek istemedikten sonra siz zorla onu gönderemezsiniz. Hele ki bir de savaş bitmediyse, yani orada bir tehdit unsuru varsa bu süreçte böyle bir süreci başlatmak zor diye düşünüyorum. Yani entegrasyon seçeneği sanki daha realist ve gerçekçi, faydalı olur diye tahmin ediyorum. Fakat tabii ikinci bir alternatif de şu, o da Suriye'de çatışmaların bitmesi ve güvenli bir şekilde Suriyelilerin ülkelerine dönüşlerinin sağlanması. Ki nitekim bugüne kadar yaklaşık 470 bin Suriyeli ülkesine geri dönmüş istatistiklere baktığımızda. Fakat benim kendi şahsi fikrimi sorarsanız ben savaşın bitme ihtimalini çok yakın görmüyorum. Yani uzak bir ihtimal gibi geliyor bana. Çünkü Suriye artık yerel aktörlerin bir iç savaşı olmaktan çıktı. Yabancı güçlerin artık bir satranç tahtası haline geldi. Yani zaten bu yüzden savaş 10 yıl sürdü. Bu sadece işte Esad'la muhalif gruplar arasında olan bir savaş değil. Bir taraftan Rusya burada resmen konuşlandı. İşte Tartus limanında gemilerini zincirledi. Hava üsleri var, askeri birlikleri var. Bir taraftan bakıyoruz Esad'ın karşısındaki işte bu YPG, PYD güçleri Amerika tarafından kontrol ediliyor, silahlandırılıyor. Bu da zaten Türkiye ve Amerika arasındaki en büyük çatışma noktalarından bir tanesi. Yine Haseke'de mesela Amerika'nın yeni bir üs kurma planlarının olduğunu biliyoruz.
Zaman zaman Türkiye'de sınır ötesi operasyonlar yaparak savaşa dahil oluyor. İşte İran desen Esad'a silah yardımı yapıyor. Körfez ülkeleri desen muhalifleri destekliyor. Dolayısıyla bu kaos ortamı artık bir iç savaş olmaktan çıktı ve büyük aktörlerin sahne aldıkları küresel bir savaş haline geldi. Dolayısıyla Suriyelilerin orta vadede hani Suriye'ye geri dönme ihtimallerinin düşük olduğunu düşünüyorum ben ve dolayısıyla entegrasyon politikalarının hızlandırılması hem bizim açımızdan hem de onlar açısından daha gerçekçi olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, zaten Birleşmiş Milletler çerçevesindeki yasalardan da bahsettiniz ama diğer taraftan şunu da vurgulamak lazım. Daha önceki videolarımızda da bunu konuşmuştuk. Suriye dosyası içerisinde Türkiye'deki Suriyeli sayısı birçok Avrupa ülkesinin nüfusundan çok daha fazla. Böyle bir durum ortaya çıkıyor.
Evet.
Aynı Avrupa ülkelerine baktığımız zaman, yani o yasal çerçeveleri hazırlayan Avrupa ülkelerine baktığımız sırada kabul ettikleri Suriyeli sayısı bir olan ülke bile var.
Tabii Polonya, Macaristan, özellikle Doğu Avrupa ülkeleri neredeyse hiç Suriyeli kabul etmiyor.
Evet.
Zaten bu da ayrı bir sorun Özgür Bey. Hani Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinde de Suriyeliler konusunda belki ayrı bir parantez açarız ileriki programlarda ama hani benim de tabii şahsi fikrim birçoğunun gitmeleri yönünde.
Tabii ki.
Hem hani biz rahatlarız toplum olarak, hem ekonomimiz rahatlar, hem de onlar rahatlar. Ama dediğim gibi hani kısa ve orta vadede bir savaşın bitmesi bana uzak bir ihtimal gibi geldiği için hani sadece gerçekçi konuşuyorum ben ve bu konjektürde sanki onları entegre etmenin daha çözüm odaklı olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Uzman olan sizsiniz bu konuda, <laughs> akademisyen olan sizsiniz.
Estağfurullah.
Haliyle sizin görüşleriniz çok değerli ve bu değerli görüşleri bizlerle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle diyorum.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.